Hoş geldiniz. İyi misiniz? Sağ olun, ben de iyiyim.
Burada paintball'daki başlayan vurulan kişi çıkıyor oyundan.
Evet.
Ortaya koyuyorlar şeyleri.
İyisiniz inşallah.
Allah razı olsun.
Kolay gelsin. Seyredelim dedik. Ne yapıyorsunuz? Aferin. Aferin. Süper, harika. Hadi başarılar. Başarılar çocuklar. Gol. <laughs>
Başkanım bana da atar mısınız?
Tabii.
Igor.
Allah Allah Allah.
Bu hareket de çok zor. Türkiye'de yapan yok.
Aynen aynen. İnegöl'de Kültür Park, Hikmet Şahin Kültür Parkımızın içerisinde spor şenliği programımızdayız. Öğrencilerimizle, ailelerimizle, annelerimiz, babalarımızla beraberiz. Çok değerli çalışma arkadaşlarımla, ekiplerimizle beraber burada bugün daha öncesinde duyurusunu yapmış olduğumuz yaz spor okullarımız ve burada uygulanacak olan branşların burada küçük demolarını, tanıtımlarını gerçekleştiriyoruz. Öğrencilerimiz burada gelip istemiş oldukları branşları gelip deneyimleyebiliyorlar ve ayın on dokuzuna kadar da bu branşlar için başvurularını tamamlamaları gerekiyor. Bunu da buradan hatırlatmış olayım. Özellikle e, ne tür branşlar olduğunu, e, bunların ne zaman başlayacağını, yerini ve zamanını öğrenmek için İnegöl Belediyesi'nin e, sayfalarından, web sayfalarından öğrenebilirler. Bunu da burada hatırlatmak istiyorum. Özellikle sekiz ayrı branş var. Duyurusunu da yapayım buradan. Yüzme, voleybol, basketbol, jimnastik, okçuluk, masa tenisi, spor tırmanış ve paten olmak üzere branşlarımızda öğrencilerimizi kabul edeceğiz. Tabii ben çocuklarımızın e, özellikle e, okul dönemi sona ermiş oluyor. E, güzel bir yaz geçirmelerini istiyoruz. Sonrasında yine Kış Spor Okulları adı altında devam eden diğer örgün programlara da katıl, katılmayı ihmal etmesinler. Çocuklarımızı seviyoruz, onların yanındayız, ailelerimizin yanındayız. Onlara başarılar diyoruz, kolaylıklar diyoruz.
Bugün arkadaşlarımızla birlikte spor şenliğine geldik. Futbol oynadık, duvar duvar tırmanmaya geldik. Voleybolda pas çalıştık.
Bu etkinliği düzenlediği için belediye başkanımıza ve İnegöl Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz. Böyle etkinliklerin devamını bekliyoruz. Çocuklarımız çok eğlendi. Teşekkürler.